Gökhan, neden gayrimenkul sektörü?
Herkese merhaba. Bugün yine Red Talks'ta beraberiz. Neden gayrimenkul sektörü sorusunun ikinci cevabı sizlerle ilgili. Birazdan bunu konuşuyoruz. Günümüzde iş dünyasından beklentilerde önemli değişiklikler oldu. Bireyler hem kendilerine, hem yakınlarına, hem de sevdiklerine daha fazla zaman ayırmak istiyorlar. Aslında bu kaliteli zamanı ayırabilmek için günlük yaşamı kendileri yönetmek istiyorlar. Peki sizce bu mümkün mü? İsterseniz bunu bir fincan kahve eşliğinde konuşalım mı? Zamanı sizin yöneteceğiniz bir işiniz olsun isterseniz, zaman ve gelir dengesinde sizi memnun edecek en iyi sektör gayrimenkul sektörüdür. Red Partners'ın iş antrenörlüğü programlarıyla sizi girişimci düzeyden profesyonel düzeye taşırız. Teknolojiyi verimli kullanabilmeniz için destekleriz. Standart maaşla kıyaslanmayacak düzeyde gelir elde edersiniz. Ancak altını çizmeliyim ki gayrimenkulü asıl işiniz ve mesleğiniz olarak görmezseniz şu ana kadar anlattıklarım değersiz kalır. Aslında size önemli bir önerim var. Çevrenizden çok duyacaksınız. Kendi işinizin patronu olun, gayrimenkul sektörüne girin diye. Buna çok fazla itibar etmeyin. Çünkü bizim sektörümüzde gerçek patron müşterinizdir. Bugün sizlerle neden gayrimenkul sektörü sorusunun ikinci cevabını paylaştım. Bundan sonra yeni Red Talks'larda görüşmek üzere.